Vallahi mı? Oğlum o, o vandal hileli. Vallahi hileli kanka.
Aynen
Doğru bilgi bu arada.
Bak hileli vandalı izle. Bak hileli vandal bir. Bak iki.
Hile, hile kesin hile. Ağlama be!
Evet yine bir sabahın sekizin sizlerle baş başayız. Hoş geldin videomuza. Bugün İyon iki inceleyeceğiz. Bu, bu, bu set hileli. Bu vandalın içinde hile.
Ya ananın amına koy.
Bana göre oyunun en iyi set oyuna eklendi.
Nasıl yalan, yalan söyleme.
Uzun zamandır bir set için bu kadar hype'landığımı gerçekten hatırlamıyorum. Peki oyunun en iyi seti mi? Bence oyunun en iyi ikinci set. En iyisi de olabilir. Çünkü Ejder seti var çünkü. Ejder setini unutmamak lazım. Çok eskiden de olsa. Şu an alıştığımız için bize belki sıkıcı geliyordur ama Ejder bambaşka bir set. Kaplaması falan komple yeni bir vandal. İyon bir setini aşırı derecede çok seviyorum. Şu Phantom çok görünüş çok güzel, temas çok güzel. Sadece tek sıkıntısı Phantom olması. yüzde seksen beş yüzde doksan vandal oyuncusu olduğum için Phantom yüz kırk vurduğu için tek Phantom tercih etmiyorum. Yine yine skinleri hemen hiç uzatmadan gösteriyorum. Bir tane spektrimiz var. Sesi dinle. Sesi bak dinle bak. Emine neden bu güzel. Aşırı güzel ya. Buyurun Ares. Ares'e şey basamadım. Radiant basamadım. Kendi sesi. Ares'in kendi sesi. Ares oynamadım. Ares oynayanı da şey.
Ya ananın amına koy.
Bir tane Frenzy'miz var. Eski Frenzy'mizi hatırlarsınız. Cemil'imiz vardı bizim bir tane Ejder. Onun yerini alır mı almaz mı bakacak. Bir tık alacak gibi gözüküyor. Ses ses. Aa o ne lan? Sesi dinle sesi. Hileli burada. Yani şu sese bakar mısın? Bunu al sabaha kadar vur burada baba. Tak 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 tak. Hileli bir vandal. Hileli dememin sebebini birazdan göreceksin. Bıçağına diyecek bir şey yok zaten. Karambit iyi. Şu tatlılığa bakın, şu partiküllere bakın, şu ekranda çıkan partiküllerin güzelliğine. Mükemmel bir set olmuş. Şu zamanda bu kadar iyi bir set gerçekten görmüyoruz. Her gelen seti gömüyoruz. E tabii ki bu setin de gömeceğimiz tarafları çok. Videoda da gömmezsek olmaz. Karambit'in tek garip noktası şu içindeki dönen şey biraz karambiti değişik kılmış. Biraz daha büyük olmuş karambit ama yine mükemmel bir karambit. Değil mi? Bugün envanterimizi beyaza boyadık. Bugün moruz.
Ya ananın am.
Evet, setin gömeceğimiz tek taraf oyuna bu kadar iyi bir set getiriyorsun Rito. Sayın Ray. Bu renk seçenekleri olmuş mu be? Bu Battle Pass mi baba? Bu nasıl renk seçenekleri? Gözünün yağını iyi. Şuradaki birbirine uyan renklerin güzelliğine bak. Beyaz, mavi, siyah. Bir de şunlar, bu ne? Şuraya koy siyah pembe koy, beyaz pembe koy, yeşil beyaz. Ne bileyim sırt kaplaması böyle olsun, içindeki rengi falan değişsin. Ona bile okey. Bu ne kurban olayım ya. Battle Pass şeyi gibi. Seti paranız varsa direkt alın. Direkt alın. Hileli Vandal'a geçmeden önce tabii ki bu seti nereden aldığımızı hepiniz biliyorsunuz. Class Game yine sağ olsun bize sponsorumuz olarak bu seti temin etti. Kalandır dediği gibi işiniz gücünüz rast gelsin kardeş. Sponsorumuz diye de demiyorum gerçekten piyasadaki neredeyse en ucuz V P'leri Class Game'den alabilirsiniz. Class'a da burada teşekkür ediyoruz. Lafı çok uzatmışken araya bir şey daha sıkıştı. Set aşırı derecede güzel. Bir kişiye kendi cebimde vermek istedim. En azından bir kişiye iyiliğim dokunsun. Çekilişe katılmak dünyanın en basit, en kolay işlemi. Açıklama kısmında Class Game referans linkim var. Direkt linke Tıklıyorsun, Last Game'e geliyorsun. Benim referansım üzerinden üye olmanız lazım. Sadece bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Siteye üye oluyorsunuz çekilişe katılmak. Burada hediye sistemi var. Hediye sistemine tıklıyorsunuz. Biraz aşağı indikten sonra burada görüyorsunuz S D İyon iki nokta sıfır seti çekilişi var. Burada on liraya aslına bakmayın. Bu, bu yapmanız gereken tek şey, geliyorsunuz buradaki şeye katıl diyorsunuz. Sadece benim referansım üzerinden siteye kayıt olanlar bu çekilişe katılabiliyor. Eğer ki başka bir kişi üzerinden siteye üye olduysa bu çekilişe katılamayabilirsiniz. O yüzden de yeni hesap açmanız lazım. Çekilişe katılmak bu kadar basit. Cumartesi saat on ikide açıklanacak, haberiniz olsun. Kazanan kişiye ya direkt burada siparişlerim kısmına gel ya da direkt mail üzerinden gönderilecek, haberiniz olsun. Bir kişiye de böyle katkım olsun çünkü set efsane.
Üçü öldü.
Ezip geçiyor. Beş öldürme kaldı. Kaldı.
Hedef öldü. Güzel savaştı.
Ezip geçiyor.
Ya alınmaca yok. Elveda.
Ezip geçiyor.
Tam kafadan.
On öldürme kaldı.
Beşte üç.
Beş öldürme kaldı.
Uğurlar olsun. Hayırlı olsun.
Bir öldürme kaldı.
Bir köstebek kaldı. Beşte üç. Her adımınızdan haberim var.
Bak Combat girmiş kardeşim, videosunu çekiyor. Ya, Yuko da girmiş. Ya, Begüş de birazdan girer. E, bunların hepsi bunların yayıncı olmuş, YouTuber olmuş. Ben şu TikTokçu olan mısın ya? Hayda. Bana mı diyor lan? Kesin bana diyor var. Ne güzel olmuş lan, renkli renkli. Bilerek derecesi girdim orada, sırf videoda eğlenceli olsun. Şu an siz bu videoyu izlerken biz yayında olacağız. Rekabetçide yeni ajanla falan oynayacağız. Yeni ajan video şu an bilerek almadım. Ona da ayrı bir video çekelim. Biz şu an yayındayız. Yeni ajanla falan oynuyor oluruz. Yayına da beklerim. Haberiniz olsun. Bak bak şuna bak.
Kanka yoru ne ya?
Kanka yoru paylaşamaz kanka. <laughs> Haber beyler, günaydın.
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 Nasıl gidiyor? Var mı yeni setup?
Yok.
İyon var, vandal var.
Oğlum o, o vandal hileli. Vallahi hileli kanka.
Doğru bilgi bu arada.
Aynen öyle, aynen.
Az önce maç geldi.
Oğlum sen gerçek misin lan?
Ben yok şakacıktan.
Sen şu TikTokçu olan değil misin ya?
Hadi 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 Resko Bey'i aldık. Oo karşıda yeni ajan var, inanılmaz bir şey. Bak, ben backside'e gittim, uçtum. Backside'e flash atacağım, ölme. Attım flash. Bak bir kill geldi burada. Agresif oynayalım, agresif oynayalım. Şöyle bir kill geldi baba. Şöyle iki kill. Ah lan. Güzel güzel güzel. Frenzy'nin hissiyatı çok iyi. Öyle babam öldü. Gel kızlar. O bu İyon Şerif ne ya, bu da mı yeni setten? Falan diyen var. Diyen var. Bak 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 şuna bak.
Ne var?
Bu Spectre bildiğin Phantom'ın küçük kardeşi. Al kardeşim, al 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 al. Bedava. Al kardeşim.
Abi Seda mısın?
Oğlum benim lan, ben aynı espri yapıp durmam. Bak mid oynadık, parçaladık. Gel bunlar stack mi lan? Polis müsün lan?
Öyle polis olur mu?
Main'e baksana reis.
Çanta yolda.
Aleyküm. Abim ne yaptın? Ne yapayım kardeş?
Yavaş oğlum, beni korkut. Arkada. Dur oğlum. Ağzına sıçtı bu çocuk. İzle, izle nasıl vuruyor bu çocuk. Allah'ım çabuk bir suç gör. Aha bitti. Helal. Oğlum bir şey diyeyim mi? Sen bana vandal alsan kırk cennette yaşarsın kardeşim.
Sen benim yar.
Gel lan atayım ben.
Var mi beyler? Bak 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 şu bak bu yürüyemiyor.
Bak çarpsın yürüyemiyor. Taşaktan yürüyor.
Takım güzel ya, takım enerji. Bak hileli vandal izle. Bak hileli vandal bir. Bak iki. Nice kanka. Aa burada hileli vandal. Bak size çok güzel tryhard bir taktik veriyorum. Derecesiz de mükemmel bir taktik. Üç kişi kanka bekleyin burada, bir kişi gelsin aya yanıma. Cypher gel, biz seninle her şeye baş.
İnanılmaz bir gücüm.
Cypher seni s**miyor reis, ben gel.
Cypher harbi Cypher beni sevmiyor. Aha ben birini mi duydum sanki? Duydum. Şunu kardeşimle bir uzun yola çıkak hele ya. Hay. Aynı oluyor, aynı oluyor, aynı oluyor. Ya Reyna gerçek. Reyna'ya bak hele ya. Gözlü adam ya. He? Zil mi çaldı? Bakayım reis çalmadıysa sıçtım ağzına. Video çekiyordum. Çalmış lan reis. Helal lan sana Seyit. Sevdim lan sen.
Helal lan, sevdim sana Seyit.
Lan Jet sen bana niye TikTokçu dedin?
Kanka TikTok.
TikTokçu muyum? Aa iki, ben keşfettim.
Ben keşfet.
Buraya flash'a çıkıyorum gel. E, şu taktiği bir izle. Harbor mı o? O Harbor mı? Harbor. Gel gel abi, burası boş gel. Harbor City'ye kaç. Ama bak şerefsiz şurada bak.
Bir düşman kaldı.
Baba seni nasıl yakaladım?
Gerçek S D.
Oğlum bunu herkese kendimi kanıtlamaya çalışıyorum. Sen de mi TikTok? Sen de mi keşfetsin?
altı saat TikTok izleyenler.
Ben de öyle. Vallahi ben de öyle. Bir gireyim çıkamıyorum. Ah be onu ben keşfettim. Bursa. Diğeri de arkadan geliyor galiba.
Bir düşman kaldı.
Şimdi taşak geçme zamanı. Cypher dur da adamla iki taşak geçecek, dur gösterme kendini. Bombayı çözmeye git. Korkutacağım o pezevenk. Yani götünde götünde kurt var değil mi?
Var ne hayallerimiz vardı be.
Cypher rank kasıyor ya. Try.
YouTube atacaksın değil mi?
He? He atacağım.
YouTube atacaksın değil mi?
Anama mı söveceksin? <laughs> Keşfetmiş. Bak sakin sakin keşfetmeyeyim ben. Burada burada Reyna var. Burada Reyna var. Çık vur onu.
Yoru yoru heal at.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Değil mi?
Anla.
Hileli vandal dedik. Hareketlere bak. Allah'ım. Çok kalabalık.
Ya
La patlayıcı. Oha. Bak bu adam gerçek reis. Sen nasıl bir kralsın, bize roundu böyle aldın.
Her lan sana Seyit.
Hadi gel lan mantep at.
Bak sen önceden öleceksin tamam mı? Ben video çıkaracağım.
Öyle mi?
Senin gözünden.
Gördün mü başını? Aldın mı başını?
Hile, hile kesin hile. Ağlama be!
Yalandan attık lan adama bir. Bu ne lan? Lan keşke bıçak atsaydım ya.
Bak planımız ne biliyor musun? Sen şimdi erkenden öleceksin. Ben S D A gözünden atacağım.
He, TikTok atan da yüz bin izlensin kardeş la. Ha karşı dört kişi lan. Phoenix oyuna küsmüş.
Urfa sana küsmüş.
Oo. Musa, Hazreti Musa geldi.
Dikkat dikkat.
Yakıştı mı lan bu sana? Bir canım kaldı beyler. <laughs> Oğlum çok şanslıyım bugün. Bak şimdi bak onun eline nasıl veriyorum, izle izle. Oraya flash açacağım, kör olma.
Bir
<laughs>
Helal be.
düşman kaldı.
Oğlum bu ne lan? Belediye mi dağıtıyor harbiden bu silahı ya? Her yerde.
Oğlum alınır bu arada. Oyunun en iyi seti.
Yağmacı değil mi be?
Ey ne yamacısı, yamacı götümü yesin. Bir tane yamacı Phantom getirdiler. Öldürmüyor sıçtığının silahı.
Değil mi?
Gıdıklıyor.
Phantom bozuk.
Gıdıklıyor harbiden gıdıklıyor. Reis ağda. Bak Reis'i pazara yollayacağım. Har burada burada.
Ya ananın.
Uzun zamandır T R'de bu kadar eğlenceli oyun oynamıyordum yemin ederim. Ama one tap attın yüz bin ver. Ömür boyu yeter sana.
Düşman kaldı.
Ya bak sen beni izlemedin, ben video çıkardım.
Vallahi harbi izlemedim ya. Neyse TikTok atarsan keşfetime çıkar. Cypher çok ciddi ya. Cypher'ı izleyince böyle bir şey oluyor. Böyle oluyor. Bak gel gel mide mide full shift gel, mide full shift gel.
Çıkıyor Reyna buradan, haberin olsun.
Aha ah lan.
Ya bu ne ya?
Olsun olsun, edit edit az girer bana, olsun, elinize sağlık beyler. Oo hileli dedik de bu kadar da erken F F vermeyin beyler. Ben kap. Oo bu ne lan?
Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma.
Evet kankiler, İyon iki sıfır nokta beş nokta doksan dokuz güncellemesi şeyi bu, inanılmaz güzel bir set. Valla paranız varsa alın, yoksa da çekilişe katılmanızı beklerim. Yayındayız da gelebilirsiniz. TikTok. Keşfet.
Lan! Ben keşfetmeyeyim. Keşf.
Ben keşfetmeyeyim.